Yukarıdaki gelişmelerden hangileri coğrafi keşifler Avrupalı devletlerin zenginleşmesini sağlamıştır yargısını destekler? Yeni kıtaların bulunması tabii ki destekler arkadaşlar. Çünkü yeni kıtaların bulunması ile birlikte bu bölgelerde sömürge faaliyetleri başlayacak. Avrupalı devletler zenginleşecek. Hatta bu bölgelere yerleşenler de olacak tabii ki. Ümit Burnu'nun bulunması ise Hindistan'a ve Uzak Doğu'ya ulaşmanın yeni bir yolu aslında arkadaşlar. Ve bu da tabii ki yine Avrupalı devletlerin zenginleşmesini sağlar. Burada arkadaşlar yine sömürgecilik faaliyetleri ön planda olacaktır diyebiliriz. Sömürgeciliğin başlaması zaten zenginleşmelerinin en büyük sebebi. Bu yüzden cevabımız E şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerden hangisinin bu durumun ortadan kalkmasına katkı sağladığı söylenemez? Coğrafi keşiflerin ekonomik nedenlerinden biri de para ve değerli maden kıtlığıdır. Peki yeni ticaret yollarının bulunması bu durumu ortadan kaldırır mı? Evet, çünkü yeni ticaret yolları sayesinde para kazanılacaktır. Burjuva sınıfının zenginleşmesi yine olur arkadaşlar. Burjuva sınıfı zaten ticaret sınıfıdır. Ticari bir sınıftır. Atlas Okyanusu kıyısındaki limanların önem kazanması da aynı şekilde ne yapacak? Yeni bir keşif olmuş olacak aslında arkadaşlar bu. Çünkü daha önceden Akdeniz ticareti ön plandaydı. Atlas Okyanusu kıyısındaki limanlar önem kazanınca dolayısıyla özellikle Avrupalı devletler de bu durumdan olumlu olarak faydalanacak ve maddi açıdan güçlenecekler. Gümüş madenlerinin Amerika'dan Avrupa'ya taşınması da tabii ki para ve değerli maden kıtlığı noktasında bu durumun ortadan kalkmasına sebebiyet verir. Ancak Hristiyanlığın yayılması arkadaşlar bu durumu düzeltebilecek bir durum değil. Dolayısıyla bu durumun ortadan kalkmasına katkı sağlamaz. Bu sebeplerle cevabımız E şıkkı olacaktır. Bu gelişmeler aşağıdakilerden hangisinin göstergesidir? Avrupa'da zenginlik kaynağı olarak görülen toprak coğrafi keşifler ile birlikte yerini altın ve gümüşe bırakmıştır. Bunun sonucunda ticaretle uğraşan burjuva sınıfı güçlenmiştir. O zaman arkadaşlar biz burada toplumsal yapıda bir takım değişiklikler yaşandığını söyleyebilir miyiz? Evet, çünkü yeni bir sınıf daha da güçleniyor. Burjuva sınıfından bahsediyorum. Dolayısıyla toplumsal yapıda değişimler yaşanmıştır diyebiliriz. Artık toprak sahibi olanlar değil, ticaret yapanlar güçlü olacak arkadaşlar çünkü. Bu yüzden de toplumsal yapı değişecek. Bu sebeplerle cevabımız D şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi bu gelişmelerin Osmanlı Devleti'nde meydana getirdiği sonuçlardan biri değildir? Amerika'nın keşfinden sonra bol miktarda Peru ve Meksika gümüşü Avrupa'ya taşınmış, 1580'lerde bu para Osmanlı pazarlarına sürülmüştür. Arkadaşlar bu durum Akdeniz ticaretini canlandırmaz. Akdeniz ticaretinin aksine önemi kaybolacaktır. Bu yüzden Osmanlı Devleti'nde meydana getirdiği sonuçlardan biri bu olamaz. Ekonomik sıkıntıları Osmanlı Devleti yaşayacak çünkü Avrupalı devletler güçlenmeye başlayacak. Para değer kaybedecek, ekonomik güç dengeleri bozulacak ve enflasyon Osmanlı Devleti'nde ortaya çıkacaktır. Bu sebeplerle cevabımız A şıkkı olacaktır.
Buna göre tımar sisteminin bozulmasının aşağıdaki sonuçlardan hangisine doğurduğu söylenemez. Osmanlı Devleti'nde doğrudan merkeze bağlı eyaletlerde tımar sistemi uygulanmıştır. Tımar üretimde sürekliliğin sağlanması, güvenliğin sağlanması ve savaşa hazır büyük bir ordunun yetiştirilmesi gibi yararlar sağlamıştır. Peki arkadaşlar, üretimin azalmasına sebebiyet verir mi? Tabii ki. Çünkü tımar üretimde sürekliliği sağlıyordu. Ordunun zayıflaması olur mu? Evet, çünkü savaşa hazır büyük bir ordunun yetiştirilmesine büyük katkı sağlıyordu. Tımarlı sipahiler işsiz kalır mı? Kalır. Çünkü tımar sistemi bozulmuş arkadaşlar. Merkez isyanlarının yaşanması olur mu? Olmaz. Çünkü merkez isyanlarını çıkaranlar Yeniçerilerdir. Tımarlı sipahiler değildir. Bu sebeple bu durumun bununla bilgisi olmayacaktır. Asayiş bozulur mu? Bozulur. Çünkü arkadaşlar tımar sisteminde yetişen askerler bulundukları bölgenin güvenliğini de sağlıyordu. Tımar sisteminin bozulmasıyla asayiş de bozulacaktır. Bu sebeplerle cevabımız D şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi bu durumun ortaya çıkmasında etkili olan bir gelişme değildir? Eyaletlerdeki tımarlı sipahi ile kapı kulu birbirine karşı denge unsuru idiler. Tımarlı sipahilerin gücü azalınca kapı kulları devlete hükmeder hale gelmiştir. Peki toprak sisteminin bozulmasına neden olur mu bu durum? Tabii ki. Çünkü tımarlı sipahilerin gücü azalmış. Yani tımar sisteminde bozulmalar başlıyor arkadaşlar. Bunun neticesinde elbette toprak sistemi de bozulacaktır. Yeniçeri sayısının artırılması olur mu? Yine olur. Çünkü zaten kapı kulları devlete hükmeder bir hale gelmiş. Bu da yine kapı kullarının sayısının arttığını arkadaşlar bize gösterecektir. Dolayısıyla doğru. Beşik ulemalığının yaygınlaşması olur mu? Hayır, bununla bir ilgisi yok. Çünkü beşik ulemalığı dediğimiz şey babası ulema olan çocuğun da doğduğunda ulema olarak kabul edilmesi demek. Burada tımarlı sipahiler ve kapı kullarından bahsedilmişti. Dolayısıyla bunun bir ilgisi yoktur. Tımarların dağıtımında sistem dışına çıkılması yine olur arkadaşlar. Çünkü tımarlı sipahilerin gücü azalmış. Yani asayiş sağlanamıyor. Kanunu kadim uygulamalarının terk edilmesi, kurallarının terk edilmesi de yine etkili olacak arkadaşlar. Çünkü kapı kulları devlete hükmeder hale gelmiş. Yani askerler devlete hükmediyor. Bu da kanunu kadim kurallarının terk edilmesi durumunu ortaya çıkaracak. Bu sebeplerle cevabımız C şıkkı olacaktır. Bu durumun gelişmelerinden hangilerine neden olduğu söylenebilir. 17. yüzyıldan itibaren taşra yöneticileri görev yerlerine gitmeyip bölgelerini vekilleriyle yönetmişlerdir. Peki o zaman taşrada idari sorunlar yaşanır mı arkadaşlar? Tabii ki, çünkü kendileri görev yerlerine gitmiyorlar.
Olup bitenden haberdar olamazlar. Dolayısıyla doğru. Ayan adı verilen kişilerin bölgelerde güçlenmeleri olur mu? Tabii ki olur. Çünkü başlarında bir yönetici yoksa eğer arkadaşlar toprak sahibi olan ayanlar güçlenecektir. Güçlerini zaten topraktan alacaklardır. Dolayısıyla bu da doğru. Eyaletlerde gelir düzeyinin artması olur mu? Olmaz tabii ki. Çünkü zaten arkadaşlar yöneticiler yok burada. Dolayısıyla gelir düzeyinin artması gibi bir durumdan da bahsedemeyiz. Zaten asayiş bozulmuş olacaktır. Bu da gelir düzeyini elbette azaltacak bir durumdur. Bu sebeplerle cevabımız C şıkkı olacaktır. Bu durumun Osmanlı Devleti'nde aşağıdakilerden hangisini ortaya çıkardığı söylenebilir. 18. yüzyıl merkezi otoriteye karşı askeri, idari, ekonomik olarak nüfuzunu giderek artıran ayan ve eşrafın hakim olduğu bir dönem olmuştur. Ayanlar arkadaşlar gücünü topraktan almıştır. Toprak sahibi olan insanlardır diyebiliriz. O zaman arkadaşlar burada taşrada devlet otoritesinin sarsıldığını biz ifade edebilir miyiz? Evet. Çünkü devlet otoritesi yerine güçlü toprak ağaları var adeta. Yani ayanlar var. Bu yüzden taşrada devlet otoritesinin sarsılmasını ortaya çıkarır bu durum. Bu sebeplerle cevabımız B şıkkı olacaktır. Bu durum Osmanlı Devleti'nde ifadelerinden hangilerinin kanıtı olarak gösterilebilir? Avarız vergisi Osmanlı Devleti'nde 16. yüzyılın sonlarında ihtiyaç halinde toplanan bir vergi olarak ortaya çıkmıştır. Ancak savaşların uzaması ve gelir kaynaklarının azalmasıyla bu vergi düzenli olarak toplanmıştır. Peki devletin ekonomik sorunlar yaşadığını o zaman ifade edebilir miyiz arkadaşlar? Elbette. Çünkü gelir kaynakları azalmış. Bu sebeple de vergi düzenli olarak alınmaya başlanmış. Bu yüzden devlet ekonomik sorunlar yaşıyordur diyebiliriz. Hazinenin nakit ihtiyacı artmış mıdır? Elbette artmıştır arkadaşlar. Tarımsal gelirlerin arttığını çıkarabilir miyiz buradan? Tabii ki hayır. Çünkü burada devletin gelir kaynaklarının azaldığından bahsediliyor. O zaman tarımsal gelirler artmış olabilir mi? Olamaz. Bu sebeplerle cevabımız 1 ve 2 yani C şıkkı olacaktır. Buna göre Osmanlı ekonomisinin bozulmasının alanlarından hangilerinde sorunlara yol açtığı söylenebilir. Osmanlı Devleti'nde akçenin değer kaybı, ulufeli askerin özellikle kapıkullarının memnuniyetsizliğine ve sık sık ayaklanmalarına neden olmuştur. Akçenin sürekli değer kaybetmesiyle enflasyon girdabına giren Osmanlı Devleti, akçenin ayarları üzerinde oynayarak bu girdaptan kurtulmaya çalışmış ancak fiyatlardaki büyük değişmeler devleti ekonomik krize sokmuştur. Akçedeki ayarlamalardan sonra standart Osmanlı akçesiyle aynı miktarda malın satın alınamaması sadece ulufeli askerlerin değil, şehir ve köylerdeki halkın da sıkıntılar yaşamasına neden olmuştur. Peki arkadaşlar, sosyal hayatta problemler var mı o zaman? Tabii ki var. Çünkü halk da bu durumdan memnun değil. İdari anlamda sorunlar yaşanır mı? Yaşanır. Çünkü sürekli isyanlar söz konusu arkadaşlar. Özellikle askerlerin isyan etmesi zaten idari anlamda problemlere yol açacaktır.
Askeri alanda zaten sorunlar var. Kapıkulları bu durumdan memnun değil. Kapıkulları memnun değilse arkadaşlar savaşlarda da başarı gösterilmesi çok da memnun olmayacaktır. Böyle bir yorumlama yapabiliriz. Bu yüzden cevabımız E şıkkı olacaktır. 16. yüzyıldan itibaren Osmanlı Devleti içine düştüğü ekonomik buhran sebebiyle nakit para ihtiyacını uygulamalarından hangileriyle gidermeye çalışmıştır? Arkadaşlar iltizam sistemiyle gidermeye çalışmıştır. Çünkü iltizam sisteminde Osmanlı vergilerin bir bölümünün belli bir bedel karşılığında devlet tarafından kişilere devredilerek toplanmasını sağlıyor. Yani aslında Osmanlı Devleti vergileri direkt alıyor arkadaşlar, hazineye aktarıyor. İltizam usulüyle birlikte zamanla vergiler toplanıyor. Bu sayede de Osmanlı Devleti nakit para ihtiyacını karşılıyor. Malikane sisteminde ise devlete ait olan topraklar şahıslara ömür boyu kiralanıyor arkadaşlar. Bu da yine nakit para ihtiyacını karşılamaya yönelik bir uygulamadır. Ancak devşirme sistemini biliyorsunuz. Gayrimüslim çocuklar alınıyor ve yetiştiriliyor. Bu durum nakit para ihtiyacı ile alakalı değil. Bu sebeplerle cevabımız C şıkkı olacaktır. 17. yüzyılda Osmanlı Devleti'nde durumlarından hangileri ekonomik yapının bozulduğunu gösterir? Hazinenin nakit ihtiyacının artması tabii ki ekonomik yapının bozulduğunu gösterir. Ekber ve Erşet sistemine geçilmesi. Ekber ve Erşet sistemi dediğimiz sistemde tahta geçiş sistemi arkadaşlar, veraset sistemi var. Yani burada Ekber ve Erşet'in anlamı şu: en aklı başında ve en büyük olan şehzade tahta geçecek. Dolayısıyla bu durumun ekonomik yapıyla bir ilgisi yok arkadaşlar. Dediğimiz gibi veraset sistemi, yani devletin yönetimiyle siyasi bir durum arkadaşlar bu. Tımar sisteminin bozulması da ekonomik yapının bozulduğunu gösterir. Çünkü tımar sistemi üretimde sürekliliği sağlayan bir sistemdi. Üretim yoksa ekonomik yapı da bozulur. Bu sebeplerle cevabımız 1 ve 3 yani D şıkkı olacaktır.